Hep Hepinize merhaba arkadaşlar, ben oyuncu iki yüz yirmi sekiz. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta sunucu I D'mi vereceğim. Katılmak yüz kişilikte ama kurallara uymanız gerek. Ama niye kapanmadı ben onu anlamıyorum. Bunu yağmurlu. Şimdi açık yap. Tamam, güzeldi. Kurallara uyarsanız sizi sunucuya alacağım. Kurallar. Kurallar. Gel buraya kurallar. Kurallar şunlar. bir. Kimsenin evine girmek yasak. iki. Kimsenin eşyalarını almak yasak. üç. Kimsenin evlerini kırmak yasak. dört. Küfür yasak. beş. Kurallara uymayanlar dörtlü grup tarafından ceza verilecek. altı. En önemli özellik, envanteriniz gitmiyor. Tarih iki bin yirmi üç iki Haziran Cuma günü yapıldı. Bugün cumartesi. Yani bir yıl geçti. Evet. Böyle düzlük alanda kendinize istediğiniz ev yapabilirsiniz. Gelmişken uyuyayım dedim. Ve benim evim. Benim evim şurada. Şurayı kapat. Şuradan gideceğiz arkadaşlar. Burası kapatma yeri. Burası gizli yer. Bakın şurası bir tuzak. Burası benim yerim. Yani biri geldiğinde birisi oradan mı görüyor bana saldıracak. Orada durmuş. Açacağım orayı. Bu böyle lavdan lava düşüp ölecek. İşte benim evim böyle bir yer. Kuşlar var. Falan filan falan filan. Boş hepsi. İşte öyle falan bir yer. Şimdi video video buraya kadar değil. Şimdi sana I D'yi vermem. Evden çıkalım da. Ne olur ne olmaz. Gelmiyor toprak, o yüzden zıplayarak almaya çalışıyorum. Şu ilk başlangıç yerine gidelim. Yani sunucuyu henüz tanıtmadım. O yüzden sıkıntı olmasın. Ben de şurada durayım da. Sanki ben yeni girmiş gibi yapacağım. Şimdi sıra sunucuya anlatmaya gidiyorum. I P'sini vermeye gidelim. I P'ye gidiyoruz arkadaşlar.
Sunuculara giriyorsunuz. Benim sunucumu. Siz sunucu ekleye basacaksınız. Bu da, pardon bu değil. Şu. Bakın sunucu adı istediğinizi yazın. Ben Uğur yazmışım. Arkadaşımın ismi Uğur dedim. Onun ismini yazayım. Sunucu adresi R F seksen yedi seksen altı A aternos nokta m, bağlantı noktası otuz bir. En güzel sayıdır, unutmayın. sıfır altı bir. Ben sunucuyu açtığımda bu böyle mavi oluyor. Burada bak yüz kırk iki geçir, yüz kişidir. yüz kişi gelebilir. Kuralları da gösterdim. O yüzden video buraya kadardı. Kanala abone olup bildirimi açmayı unutmayın. Yoksa bu Borolo evinize sarar, size her hareketi yapar. Bu ev yamultur. Şimdi ben Borolo'nun videosunu izlemeye gidiyorum. Kanala abone olup bildirimi açmayı unutmayın. Bir de like yapıştırın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.